Şimdi Taraftar Sports TV'de siz aralıklarla maç çıkışında taraftarlar toplanıyor stadın önünde, size mikrofon uzatıyorlar.
Evet. Evet.
Sıcağı sıcağına daha böyle hararetli aynı burada stüdyoda olduğu gibi konuşmalar yapıyorsunuz YouTube'da da.
Kesinlikle YouTube'da da
Sen orada bir iddian vardı. Sezon sonunu Jose Mourinho göremeyecek diyordun.
göremeyecek.
Hala var mı o iddia?
Evet. Hala var. Jose Mourinho'nun ben sezon sonunu görebileceğini ümit etmiyorum, düşünmüyorum.
Jose Mourinho değil de Okan Buruk bavullarını hazırlıyor akşam.
Yani şöyle, yani Okan Buruk, biz öyleyiz işte, Galatasaray taraftarının en büyük özelliği bu. Başarı
Hazırlıklara başlamış.
yoksa kim olursa olsun Galatasaray'dan üstün değil.
Mustafa sen de yine aynı platformda biraz Okan Buruk'a mesaj yollamıştın. Fenerbahçe'nin iyi futbolundan sonra. Ne diyordun orada? Bayağı ön plana çıktı.
Şimdi ben orada ne dedim? Bakıldığı zaman şimdi artık son özellikle 2,5-3 yıldır Türkiye'de Fenerbahçe Galatasaray rekabeti söz konusu. Beşiktaş, keşke Beşiktaş olsa. Ben Beşiktaş'ın da bu yarışın içinde hep olmasını isterim. Çünkü 3 takımlık yarışlarda daha güzel oluyor.
Seneye inşallah.
Burada şimdi iki takım kaldığı için burada yani Galatasaray şu an önde gidiyor. Arkada da Fenerbahçe geliyor. Fenerbahçe oyun anlamında da üzerine koya koya geldiği bir durum var. Galatasaray'ın da bir düşüşü söz konusu. Bir ivmesel olarak bir aşağı bir yukarı çıkması söz konusu. Ben dedim ki yani orada bir mesaj. Ya baba geliyoruz, Fenerbahçe geliyor yani arkanda ya, öyle rahat öyle uyumak yok yani.
Selektör yaparak geliyoruz dedim.
Selektör yaparak geliyoruz yani, arkadayız yani.
Ya şimdi selektör şey derler ya, yolların kralı yok, kuralı var.
Ama o selektör artık tamponda. Tamponda yarın
He.
Ligin de kralı Galatasaray. Hani yolda arabanın arkasına selektör yapmayla aynı eşdeğer değil.
Ya mesela
Öyle gene de yavaş gidin yani, o hız öldürür.
birden gaza basıp arayı açabilir yine diyorsun.
Tabii. Gaza da basabilir, frene basıp şarampole de yuvarlayabilir, her şey olabilir.
vallahi biz Nesri Hava Yolları, Dzeko Karayolları ile birlikte yarın Rams Park'ta. Bu arada Rams Park bizim evimiz ha. Ben yanlış anlama. Neden evimiz? Son 8 maçta 4 beraberlik, 3 Fenerbahçe galibiyeti var. Bir tane sizin yani galibiyetiniz var. O da şöyle, şampiyonluğumuz kesinleşmişti. Bizim final maçımız vardı, kupa maçı. Ha, orada öyle bir maç oldu.
Bizim böyle ufak demeçlere ihtiyacımız yok. Ya dediğimiz gibi Galatasaray şampiyon olduktan sonra çok da önemli değil.